Dün İran'ın başkenti Tahran'a gitti. Kürdistan Bölgesi Başkanı Neçirvan Barzani. Evet, Tahran'da temaslarda bulunuyor ve Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ile bir araya geldi bugün Barzani. Ardından İran'ın dini lideri Ali Hamaney ile de görüştü. Bu görüşmeler çok çok önemli. Şarkı, Şarkul Avsat, e, Afsat e, bir haber paylaştı. Barzani'nin ziyaretinin Kürdistan Bölgesi parlamentosu seçimlerinin ertelenmesi için İranlı yetkililerden Kürdistan Yurtseverler Birliği'ne baskı yapılması talebinde bulunduğunu iddia etti. Bu amaçla İran'a gittiğini yazdı. Ee, Şarkul Avsat gazetesi. Bu Şarkul Avsat gazetesi ya Arabistan'da en çok okunan gazetedir. Ben de takip ediyorum. O kadar saçma sapan iddialar yapıyor ki, o kadar saçma sapan haberler bazen yapıyor ki. Yani dedim ya, o yüzden iddia diyorum. Böyle bir iddia ortaya attı. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar yanlış, fakat bir gelişme daha yaşandı. O da Hizbullah, e, pardon Hizbullah nereden çıktı ya? E, Mesrur Barzani Mesrur Barzani e, bu seçimlerin ertelenmesi için e, Irak Yüksek Mahkemesi'ne başvurmuş. Onu birazdan değineceğim. Şimdi e, evet, İsrail füze karşılıklı füze atışında bulunmuş. Bir son dakika gelişmesi var. Önüme düştü, onu geçiyorum. Amerika'nın e, bir Amerika'daki bir e, ne ya bir oluşum, bir dernek, bir kurum bir rapor hazırlamış değerli izleyenler. Din, e, Uluslararası Din Özgürlükler Komisyonu U S C R F isminde ve yıllık rapor yayınlamış. Bu yıllık raporunda Türkiye destekli cihadist grupların işgal altındaki Suriye bölgelerinde, Rojava'da dahil özellikle Efrin bölgesinde dini ve etnik azınlıklara karşı gerçekleştirdiği ihlallere dikkat çekiyor. Rojava Gündem bunu haberleştirdi. Türkiye'ye bağlı cihadist paramiliter güçlerin Ezidi ibadethanelerini ve Müslüman olmayan dini anıtları tahrip ettikleri ve Ezidileri İslam'a geçmeye zorladıklarına yer veriyor. Ee, ve yine Türklerin e, tü, evet Türk, Türk savaş uçaklarının İHA'larının sivil nüfusu merkezlerini hedef alarak katlettiğini, milyonlarca insanın hayatını olumsuz etkilediğine yönelik bilgiler paylaşmış. Ee, ve e, yine e, Rojava'nın e, deneyimine övgüde bulunmuş. Özellikle yönetimin kurumlas, kurumsallaştığını, bir devletleşmeye doğru gittiğini, halkın orada kendisini eşit e, olarak gördüğünü e, yönetimde bütün hakların, yerel halkların diline, kültürüne yer verildiğine göre bir övgü e, içerikli bir şey de, belirleme de yapıyorlar. Aynı zamanda Demokratik Suriye güçlerine de değiniyorlar. Yine oradaki kurtarılan kadınlardan, kızlardan, e, Ezidi çocuklarından falan bahsediyorlar. Y P G'nin oradaki uygulamalarından da bahsediliyor bu raporda. Şimdi başka bir haberle devam ediyoruz. Bu da Zap'ta e, bir son dakika.
Y J A Star gerillaları H P G Basın ve İrtibat Merkezi aracılığıyla bir detay paylaştı değerli izleyenler. Zap'a bağlı Gre Amediye direniş alanda e, gerçekleştirdikleri operasyonda bir suikast eyleminde dört, dört askerin pardon üç askerin yaşamını yitirdiğini duyurdu Y J A yaptığı açıklamada. Yektiya, Yekitiya Jinin e, Azad ne? Şimdi e, Kürdistan Bölge Parlamentosu ile ilgili gelişme var. Rojnews'te yer alan habere göre Irak Bağımsız Yüksek Seçim Komisyonu'ndan bir kaynak Irak medyasına konuşarak Kürdistan Bölgesi parlamento seçimleri için hazırlıkların devam ettiğini yazmış. Ayrıca bugün itibariyle seçimlere, seçimlerde kullanılacak oy pusulalarının da basılmaya başlandığı iddia edilmiş. Şimdi seçim hazırlıkları sürerken K D P on Haziran'da on Haziran iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak seçimlere katılmama, yani boykot kararı almıştı. Ve seçimin ertelenmesi için tüm yollara başvuruyor. Amerika ile, Türkiye ile, Irak'la, İran'la falan bölgeyle görüşüyor. Aman aman bu seçimi yapmayın, bilmiyoruz neden tabii ki. Şimdi Neçirvan Barzani da dün İran'a gitti. İşte bugün temaslarına devam ediyor. O da e, halen oradaki temaslarının ana temeli aslında bu seçimler üzerinde olduğu söyleniyor da bu arada Mesrur Barzani'den federal mahkemeye seçim hazırlıklarının durdurulması için şikayet başvurusu yaptığı bu akşam saatlerinde paylaşıldı. Bu da yeni bir gelişme. Yani anlaşılan K D P bu seçimin yapılmasını istemiyor. Çünkü K D P'nin gerekçesi de federal mahkeme yerel halkların seçime katılmasını, kotasını düşürdüğü için bu anayasa aykırıdır diyor. Biz bu seçimlere katılmayacağız e, diyor. Bu e, bakalım bir saniye arkadaşlar. Bir özür. Yayına bakıyorum. Bazen yayın bende donuyor. Var mı yayın? Sizde donuyor mu yayın arkadaş? Ben o yüzden size sorayım. Yani en iyi sağlıklı şeyi siz vereceksiniz. Var mı? Yayın sizde donuyor mu arkadaşlar? Yoksa normal mi? Şey mi gelmiyor arkadaşlar ekrana ya? Bir şey var ama nedir bilmiyorum. Var. Tamam. Bilal. Eyvallah. Şimdi devam ediyoruz o zaman. Diğer e, haberlere devam ediyoruz. Bu arada Almanya'da tedavi gördüğü hastanede iki gün önce yaşamını yitiren e, Artı T V kurucusu, aynı zamanda genel yayın yönetmenliğini yapmış Celal Başlangıç on Mayıs Cuma günü Köln'de toprağa verilecek değerli izleyenler. Uğurlama töreni Köln'deki Nordfriedhof e, Polenbergstraße e, Trauerhalle'de gerçekleşecek saat onda. Zaten Köln'de olanlar burayı da bu mezarı da mezarı da tanıyor. Onu da söyleyelim bir anekdot bilgi olarak.
Şimdi değerli izleyenler manşet e, habere geçelim. O da altı Mayıs bin dokuz yüz doksan altıda Öcalan'a suikast girişimi gerçekleştirilmişti biliyorsunuz. Ve o günden bugüne neler yaşandı çok kısaca bakalım. Çünkü bu, bu suikastın detayları yeni yeni ortaya çıkmaya başladı. Abdullah Öcalan Kürdistan devrimi için yola çıktığı günden bu yana sayısız kere suikastlerle karşı karşıya kalan bir Kürt lideri olduğunu biliyoruz ve çok defa hedef alınmıştı değerli izleyenler. Ateşkesler yapılmıştı. Her ateşkesin e, ilan edildiği dönemlerde yine Öcalan'a karşı suikastler, Öcalan'a suikastla başarılı olamayanlar Öcalan'ın arkadaşları ya da P K K üyelerine karşı suikastlerle aslında bir anlamda ateşkesleri bozmaya çalışmışlardı. Tıpkı, e, tıpkı en son barış sürecinde Paris'te gerçekleştirilen ve üç Kürt kadının katledildiği o suikasta benzer şekilde suikastler gerçekleştiriliyordu ve her seferinde bu ateşkesler bir şekilde Türk devleti tarafından sekteye uğratılarak ortadan kaldırıldı. Şam'da uzun bir süre bombalı saldırı için hazırlık yaptı ve en büyük suikasttan bahsediyoruz. Türk devletinin suikast timi altı Mayıs bin dokuz yüz doksan altı sabah harekete geçiyor. altı Mayıs tarihinin günün seçilmesi e, tesadüf değil diye aktarılıyor. E, biliyorsunuz Türkiye Devrim Hareketi'nin liderleri Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide idam edilmişlerdi. İşte altı Mayıs tarihinin de Öcalan'a karşı gerçekleştirilen tonlarca bombanın kullandığı en büyük e, suikast olarak tarihe geçti. Evet, Abdullah Öcalan'ın gidip sık sık ders verdiği parti merkez okulunun yakınlarına park edilen bir ton C dört yüklü araç saat on on yedi sıralarında patlatılıyor değerli izleyenler. Dördüncü Ulusal Konferans'tan dolayı P K K yönetiminin neredeyse önemli kesiminin akademide bulunduğu sırada havaya uçurulan bombanın şiddetli sesi Şam'ın her yerini kapladığı söyleniyor. Şans eseri Abdullah Öcalan bu suikastten sağ olarak kurtuluyor. H P G komutanlarından Serhat Erzurum iki bin on üç yılında A N F'ye verdiği bir demeçte aynen şu cümleleri kullanmıştı değerli izleyenler. Bizzat o olaya şahit olan bir komutan diyor ki, konferans hazırlıklarını yaptığımız yer olayın olduğu Şam'daki parti merkez okuluna yakın bir yerdi. Önderliğimiz de o gün akademiye eğitim vermeye gelecekti. Çalışmalarından ötürü biraz gecikmişti. Bu gecikme önderliğimizi olaydan kurtarmıştı. Büyük bir sesti. Biz yakınlarda olduğumuzdan dolayı sesin ne olduğunu anlamaya çalıştık. Patlamanın olduğu yerde beş yüz metre uzağında yer alan ağaçlar patlamanın basıncıyla kökünden sökülüp elli metre uzağa fırlamıştı.
Ayrıca bir de olayın olduğu yerdeki evlerde büyük hasarlar yaratmıştı. O olayı gerçekleştiren sekiz kişi tutuklanıp devletlerine teslim edilmek üzere serbest bırakılıyor Şam hükümeti tarafından. Evet, e, barış e, tabii ki adımları da atılmıştı. Bombalı saldırının olduğu günün akşamı Med T V'ye canlı olarak bağlanan Abdullah Öcalan, biz barış kardeşlik diyoruz, bu savaşı bitirelim diyoruz, karşılığında bomba alıyoruz diyordu. Çünkü yine bazı ara, aracılar üzerinden Ankara rejimi ve Öcalan arasında mesajlar gidip geliyordu o dönem. Hem P K K'nın ilan ettiği ateşkes hem de diyalog sürecinde gerçekleşen suikastın başarısız olması Anavatan Partisi Doğru Yol Partisi hükümetinin ortaklarını birbirine düşürmüştü değerli izleyenler. D P Genel Başkanı Tansu Çiller, JITEM'ci Tansu Çiller, ANAP Genel Başkanı Mesut Yılmaz'ı Öcalan ile işbirliği yapmakla suçlarken hükümetin ömrü de zaten üç aylık bir kısa bir süre sonra sona ermişti. Ve daha sonraki süreçlerde Öcalan'a uluslararası bir komplo başlatılıp ta İmralı adasına kadar götürüldü. Ve yirmi beş yıldır cezaevinde Öcalan yetmiş beş yaşını geçti. otuz sekiz aydır da kendisinden haber alınamıyor. Öcalan'ın özgürlüğü için Öcalan'ın Öcalan önderindir diye imza atan milyonlarca insan var. Kürdistanlar, milyonlarca Kürdistanlı bu imzayı atarak Birleşmiş Milletler'e sundu. Şu anda Birleşmiş Milletler'de en çok hakkında imza toplanan lider olarak Öcalan görülüyor değerli izleyenler. Günün videosuna geçelim. Bu da hakikaten de çok ilginç bir video. Çünkü ee, yaşamak direnmektir sözünü herkes biliyor değil mi? Bize, biz Kürtlerde özellikle devrimcilerde, sosyalistlerde slogan haline gelmiş ve on iki Eylül döneminde Diyarbakır cezaevinde vahşeti protesto amacıyla yaşamına son veren P K K Merkez Yürütme Kurulu üyesi Mazlum Doğan'ın yaşamak direnmektir sözü Türk subayları tarafından mafya hesaplaşmasında öldürülen Tekin Kartal adlı şahsı anmak için kullanılmış.
Yaşamak direnmektir. Tekin Kartal.
Ve yaşamak direnmektir sözünü de bu şekilde kirlettiler değerli izleyenler. Mafya hesaplaşması sonucu öldürülen bir kişiyi anmak için askerler böyle tören düzenliyor. Türk askeri bunlar. Ve yaşamak direnmektir diye slogan atıyorlar. Daha Kürtlerden öğreneceğiniz çok şey var. Ben onu size söyleyeyim.
Ee, arkadaşlar tamam, ben size merhaba diyeyim o zaman. Nasılsınız, iyi misiniz, ne var, ne yok, ne yapıyorsunuz? Şöyle on dakika birbirimize biraz sohbet edelim. Yani sürekli yayın, sürekli böyle video, sürekli gerçekten insanın psikolojisi bozuluyor. O yüzden biraz birbirimize moral verelim. Ne diyorsunuz? Ne dersiniz? Hiç yorum yapmayan arkadaş var mı? Telefon elinde olup şu ana kadar bizim yayında, bunu samimi soruyorum.